Sayın seyirciler, şu an Aytuğ ile beraber ne oynuyoruz Aytuğ?
Adını bilmiyorum. Bir TikTok'tan <laughs> görmüştüm.
Evet, Aytuğ'un TikTok'tan gördüğü bir drift yarışı bu.
Aynen, Diyordu ki 10 kalpte söz diyordu.
Evet, Aytuğ şu an
Ben de yaptım ama oyun çıkmadı. Ben de öyle bir oyun buluverdim, ona bastım.
Tamam bakalım. Şimdi Aytuğ'un oyunu oynuyoruz. Aytuğ yeni bir araba aldı. Başlıyoruz. Oyunun amacı neydi? Drift yapmak mıydı Aytuğ?
<laughs>
Şimdi driftimize başladık. Çarpmamamız gerekiyor. Gidiyoruz. Aytuğ, bu araba biraz daha mı zor drift yapıyor? Bana mı öyle geldi? Sen
Yo, aynı.
Bence biraz önce... Oo, araba. Lan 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 lan.
Araba çok kayıyor.
Harbiden çok kayıyormuş Aytuğ.
Bütün arabalar böyle.
Şimdilik fena gitmiyoruz bakalım Aytuğ. Çarpmazsak iyi. Ama biraz önceki araban sanki daha iyiydi Aytuğ. Bu
Tamam, onu alırız biraz.
İyiydi. Tamam Aytuğ, bir dahakine onu alalım. Evet Aytuğ.
Belki burada da modifiye yaparız.
Ona modifiye mi yapmıştın sen?
Onu. Hem
Oo. Kötü kaybettik. Çok kötü kaybettik Aytuğ ya. Bu hiç iyi olmadı ya.
O sırada gene çarpıyoruz.
Evet Aytuğ ya. Vallahi buraları zor geçiyoruz. Evet.
Bu benim dördüncü bu video.
Sonlara yaklaşıyoruz herhalde Aytuğ.
Geldik ki. Burada yavaşta duvara çarpmasın.
Ve bitirdik. Finishim.